Merhabalar, Zübeyde'nin Mini Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Zübeyde ben. Biliyorsunuz mumluk bir videosu paylaşmıştım. Bu mumluk videosunda bana habire aynanızın da rengini değiştirin, aynanızın da rengini değiştirin diye yorumlar geldi. Ben daha önce bu aynanın rengini değiştirmiştim. Evime kırmızı uysun diye kırmızı yapmıştım. Bugün de bu boyalarla şöyle göstereyim. Aynamı boyayacağım. Şimdi şöyle bardağım var. Beyazla boyayacağım. Beyaz olsun istedim. Beyaz boyamı koyuyorum. İlk katına birazcık su koymak istiyorum ki her yeri boyayabileyim. Birazcık su koyacağım. Şöyle aynamı tam da şöyle getirelim. Evet. Şimdi suyu da koydum. Kıvamına da bakarsanız şöyle boza kıvamında. Bardakta karıştırmak istedim. Aynamın rengini boyamamı istemiştiniz. Şimdi şöyle güzelce boyama işlemini gerçekleştiriyorum. Hoş olacak gibime de geliyor. Açıkçası güzel güzel yedirerek böyle devam ediyorum. Aynama gelirse boya sileriz. Bantlama yapmak istemedim. Böyle boyamaya devam ediyorum. Muhtemelen 2 kat ya da 3 kat boyayacağım. Çünkü kırmızıdan geçiş yapacağız. Koyu renkten. Siz de bu şekilde objelerinizi boyayabilirsiniz. Evinizin dekorunu, şeklini değiştirebilirsiniz. Şöyle bembeyaz olacak. Aralarda kırmızılar var. Onları kapatmak için de bu şekilde vuruşlar yapıyorum. Şuraya bulaştırdık. Ben silelim. Biliyorsunuz katlar arası 24 saat geçmesi gerekiyor. Yani bugün 10'da boyadık. Yarın da 10'da oturacağım. Bu şekilde ikinci katımı atacağım. Bu şekilde Birinci katın boyama işlemine devam ediyorum. Birinci katın boyama işlemi bitecek. Sonrasında ikinci kata geçeceğiz. Bunu ne zaman geçeceğiz? 24 saat sonra geçeceğiz. Evet. Aynamızın birinci katı bitmişti. Dün yapmıştım. Bugün ikinci katına geçeceğiz. İkinci katı için hazırladım malzemeleri. 24 saat arayla boyamalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Benimki 24 saatim doldu ve bugün boyama işlemimi gerçekleştiriyorum. Boyamı hazırlamıştım. Böyle. Bugün biraz da rulo kullanmak istiyorum. Rulo daha pratiğime gidiyor. O şekilde boyama işlemimi gerçekleştiriyorum. Şöyle. Beyaz genelde 3 katta falan kapanıyor. Siz kaç kat vurursanız kapanmasına göre bakarsınız, vurursunuz. Dediğim gibi boyaların arası 24 saat olmalı. Benim kullandığım boyalarda kuruduktan sonra bu şekilde tekrardan ikinci katını atabilirsiniz. Üçüncü katını atabilirsiniz. Ben şimdi boyama işlemimi bu şekilde devam ediyorum. Buralarda dolgularım var. O dolguları da kapatmak için şöyle fırçanın ucuyla, yanları da ruloyla yapıp bitireceğim. Ben şimdi ikinci katını bu şekilde atmaya devam ediyorum. Evet, bugün üçüncü katımızın boyasını atacağız. Boyayı hazırladım. Umarım bütün açıklıklar kapatılır ve bugün son katımızı atmış oluruz. Bu ikinci katımızdı. Şimdi üçüncü katımızın boyasını atıyoruz. Buna boyayı bol koydum. Dedim ki artık bitsin. İki kat üzerine üçüncü kat yeterli diye üçüncü katımın boyasını atıyorum. Evet, aynamızı taktık. Verniği bitti. Yerine taktık. Ve bu şekilde bir görüntü oluşturdu. Aralarda şöyle oyuklarda belirginlikler var. Onları ben bilerek bıraktım. İstesem pompon fırçamla doldurabilirdim ama doldurmak istemedim. Böyle bir kabartmalı görüntü olsun istedim. Çünkü ayakkabılığımın kapılarında da böyle bir kabartmalı desen mevcut.
Buyurun, aynamı da boyadık. Sizler de bu şekilde boyama işlemleri yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Ayrıca bana Zübeyde AYMUTLU İPEK Instagram adresinden ulaşabilir. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Ben de seve seve cevaplarım. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.